Sana bağırdı mı e, Narin? Dövdü mü? Pati de mi attı? Teyze kurtarmadı mı? Teyze kurtarmadı mı? He? Kurtardım. Peki beni aradın mı anne? Aradın mı? Lokum. Ah kızım. İki gün boyunca seni üzdü mü Narin? He? Üzdü mü? Bir daha gitmeyeyim mi? Tamam. Seni bırakmayayım öyle mi? Tamam an- anneyi sen özledin mi? Peki. Hadi gel sana eee, mama vereyim, barışalım.